Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bugün sizlerle birlikte Süper Galaxy Fizz oynayacağız. Çıkar çıkmaz yapıştırdım.
Minyonların harekete geçmesine on saniye.
Bu hesabımda R P varmış, ben de bu hesabımdan aldım. Ama bunda ustalık ifadesini açmamışız. Tekrar tekrar oynamadığımdan dolayı şöyle bir kostüme şöyle bakalım. <laughs> Çok eğlenceli, çok tatlı bir kostüm ya. yüz elli beş milyar yıldır bekliyordum harbiden. Ya Yamanotu geldi. Yama süresi, yama süresi içinde çıkacak dendi kostüm. Bir türlü çıkmıyor arkadaş, bir türlü çıkmıyor. O da şeyi beklemişler anlaşılan, ee, bir dün akşam, bu videoyu zaten yirmi yedisinde bugün çekiyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Dün akşam e, bir böyle video yayınlamışlar Süper Galaxy takımı falan filan diye. Sanıyorum onun hazırlanmasını falan beklemişler. Bir de belli bir tarih belirlemişlerdir kendilerince diyerekten. Şöyle ee, şey yapalım. Fizz kardeşimize başlıyoruz. Karşıma da Zed geldi bu arada. Zed'le birlikte güzel bir kapışmaca yaşayacağız diyelim. Umarım bizi çok rahatsız etmez. Tamamdır. Zed'e karşı bu arada benim ee, genel olarak yaptığım bir hareket var. İlk önce W fullleme olayı. Onu da anlatırım. O da güzel taktiksel bir hareket. Adamın beklemediği bir, e, iyi miktarda hasarlar yedirtebiliyorsunuz bu şekilde.
Korkma.
Ya ya Q'nu atacaksan at. Beni burada paranoyak ettin ya. O minyon da kaçtı. Şu Q'sunu atacak mı atmayacak mı emin olamıyorsun ya. Rahatsız edici bir durum ha. Ata ata da orada mı attın lan? Ben de bana tutturmaya çalışır diye düşünmüştüm. Süper Galaxy Fizz, ben de bu arada ilk defa oynuyorum kostümü. Ee, ilk elimi sizlerle birlikte oynamak <laughs> istedim. Zed'in bu arada e, hal değişmedi ama değişecek bir özelliği var. Ultisi nerflenecek, anlık hasarı düşecek ama dörtmesi kuvvetlenecek. O bıçağın ikincisi e, yüzde elli yerine yüzde yetmiş beş vuracakmış. Ultisinin de aldığı A D oranı sanıyorum yüzde yüzden yüzde elliye düşecek. Öyle o tarz bir şey var. Tamam. Ben şimdi bunu keseceğim yalnız. Ha. Temiz. Temiz. <laughs> Nasıl bir ormancı işe yarar? Bütün dünyamızı attık ama olsun. İlk kanı aldık. Bundan sonrasında biraz daha koridorda rahatlarız gibi duruyor. Oo. İlk defa E attım bu Fizz'de ve çok güzelmiş ya. Şu W'ye bir... Oh. Oh. <laughs> Her yetenek attığımda keyifleniyorum. Oh. Çok tatlı. Abi arabaya biniyor ya. Arabaya biniyor. Galiba bak galiba. Hatta galiba değil kesinlikle. yüz elli yıldır falan böyle. Ee, dur bakayım. Alacağım <clears throat> eşyayı seçeyim de Zhonya olur mu lan?
Zoni yerine Lihboğan'la gidebiliriz. Çatırt diye. Hadi öyle bir şey yapalım.
Numara görmek ister misin?
Ee, böyle hani artık kostümler çok bir keyif vermemeye başlamıştı. Çok hani illa şunu alayım da oynayayım demiyordum hiçbir kostüm için. Ta ki Fizz kostümü çıkana kadar. Bu, bu aralar böyle e, bir bir iki aydır Fizz oynarken gerçekten çok fazla keyif alıyorum.
Maske.
Fizz oynamayı seviyorum. Ve bu da e, hani bir şampiyonu bu kadar tutkulu Kha'Zix oynamıştım. Vi oynamıştım zamanında. Çok fazla şampiyon oynamadım yani. Ben bu kadar tutkulu oynadığım şampiyon sayısı azdır. Fizz de bunlardan bir tanesi ve e, böyle tatlı bir kostüm gelmiş olması beni çok sevindirmişti. Bu Void Fizz falan iğrenç mesela. O yani şimdi Void Fizz seven arkadaşlarımız buna hiç alınmasın. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama ben Void Fizz'i baya kötü buluyordum mesela. Şu dürtmeleri yemesem daha iyi olacak ya. Şimdi gölgesi yok ya. Ona bir selamünaleyküm diyelim. Tamamdır. Oh. O gölgesi yokken, o gölgesi yokken Fizz de çok rahat. Ben ilk W fullleyeceğim deyip ilk E fullüyorum şu anda. Sebebi de hani sebebi bir sebebi yok. Onu unuttum aslında ama yanlış mı? Yanlış değil. Neden? Adamın oyun tarzı çünkü buna elverişli açıkçası. Şöyle bir E atacağım. Şöyle bak. Tatlı ya. Adamın oyun tarzı hani Zed'le Fizz'e karşı nasıl kazanılır? Şöyle kazanılır. Benim E'lerime E atarak, W atarak pardon. Gölgesiyle benim şu zıplamalarımdan kaçarak. Asıl hasar E'de çünkü benim zıplamalarımda. Ee, gölgesini paso bana hasar vermek için kullandığı için böyle de rahat koridor safhası geçireceğiz gibi duruyor. Dur bakalım. Yardıralım. Diğer koridorlarda durumlar bir tane aşağıda skor almışız. Başka bir durum yok. Güzel. Ni, gayet güzel. İttir bakalım orayı delikanlı. Sejuani şuradaydı. Onu bir gördük. Tamam. Şu yaptığı hareket çok yanlış yani, anlatabiliyor muyum? Özellikle koridorda bu kadar gerideyken yapmaması gerekir. Ultiyi açayım da dalacağım bir. Ultiyi açana kadar tutuştur da gelir muhtemelen. Ya araba. <laughs> Araba minyon kaçınca ben sağdaki ben. Üzülüyorum ya. Araba minyon kaçırmayı sevmeyenler cemiyeti.
Bir kulaç öndeyim.
Bu adam burada yok. Şöyle bir tane potu bastım, manayı doldurayım full tutmak için de. Adam burada değil ki. Nereye gitti bilmiyorum. Hah geldi.
Yön değiştirdi.
Ne yapmış ya? Ultisini açtı.
Bak görüyor musun? Gölgeye kaçması lazım o anda. Dur. Tamam. O kule altı girdiğimde ultisiyle ultimi keser meser çöp eder diye tırstım orada biraz da. Ondan dolayı pek giresim gelmedi yani, öyle diyeyim. Şöyle. O. Misler gibi. Bu kadar minyonun deneyimini kaçırmadı aynen burada. Kaçırmak istemez diye düşünüyordum. Gölgesini atsa da şöyle bir E ile kessem. <laughs> Acaba bak işte bak o E'yi o E'yi dojlaması lazımdı. Şöyle şey yapalım. Tertemiz etmeye devam edelim. Shen'den de bu arada <laughs> sağlam ulti. Neyse beleş asist. İyisin. <laughs> Hadi yine iyisin beleş asist. Bir otuz kırk altın gelmiştir herhalde. Asistten o kadar para gelmiyor sanırım. Dur lan. Şunu bitirelim. Gerçi bitirmek için de bayağı para lazım ama. Bitirip öyle dönmek istedim. Sejuani mavisini aldı mı abi? Orada bir orada bir Sejuani gördüm. Adamların mavisi de çıkmıştı. Orada bir Sejuani var uzakta. Sen ne yapıyorsun? Z kardeş. Z kardeş. Z kardeş. Sen neler yapıyorsun? Birazcık sattım noktanı ama. Oo. Mana sıfır olduğu için şöyle bir kase atar mıyım ona? Atamadım ya. Son vuruş yapabilseydim orada birazcık birazcık pislik, birazcık da bizim için temiz olacaktı. Çünkü e, Lihboğan kardeşimizi bitirmeye çok yaklaşacaktık ama yemedi. Maviyi alalım, sonrasında koridorda bir kill daha alırız. Muhtemelen Z. Olmadı başka birini daha <laughs> keseriz, sonrasında Lihboğan'la geri şey yaparız. Yolumuza devam. Geliyorum oraya.
Balığı avını izliyor.
Irelia buraya mı yöneldi acaba? Bizim mavinin çıktığını artık görüyor ya karşı takım. Yo, şuraya ışınlandı. Işınlanı attı, iptal etti sonra sanırım. Anlamadım adamı. Oo, iptal etmemiş. Aman diyeyim. Aa, şekil. İşte bu. Helal. Güzel bir ışınlan.
Altımda mavi var ya, kafa rahat. Kardeş sen.
Köpek balığı avını
Hop. Kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Adamın orada ulti atacağı aklımın ucundan bile geçmedi. Hop denedim şansımı. Aha vallahi tuttu. Öldü ya lan. Ben vurmam gerekir diye düşünmüştüm. Ulti vurdu. Yeteri kadar. Ey, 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 gayet güzel. Temiz. Şimdi bir tane çarık, bir tane de lig puanımızı çekip koridora geri gelelim. Ya şu arabası çok güzel ya. Onun arabası var. Güzel mi güzel. Şoförü de var. Özel mi özel. Maalesef ruhu yok. Ve onun için hiç mi hiç şansı yok. Na na na. Onun arabası. Sejuani kardeşim şurada. Dikkat etmek lazım. Oh. Altımdaki mavi de bitmiş ya. Geliyorum oraya. Adamlar resmen kafa atıyor. Oho, <laughs> orası şende kaldı lan. Eşyayla falan aldı galiba. Oo, bir de altı mı yedi mi ne yapmış? <laughs> on dört bin lan S K T sıfır. S K T sup değildir. Gerçi S K T sup değildi o ya. Ondan önceki. dört v bir Faker'ı kesmişlerdi ya. Dedim ben ölmedim kardeş. Helal. Kuleden hasar yiyip şekil şukul yapan Nushin, seni de unutmadık kardeş. Şu dayıya gölgesine bir kullandırayım diyecektim. Kullandı. Tamam.
Bir numara görmek ister misin?
Bu dalarsa ben buna girerim ya. <laughs> Gel bakayım gel. Seni biraz güldüreyim. Sejuani'nin gülmeye ihtiyacı var anlaşılan. Şurada bir fizz bulmuşum. Fizz bulmamışım. Ölü bir fizz bulmuşum. Aman fizz demişim. Jinx ya. Ne yapıyorsun lan sen? İyi vuruyor ha. Öldüm galiba. Ölmedim. Onun arabası var. <laughs> Saygısız. <laughs> Çok sapık bir maç oluyor. Çok yardırmacalı keyif. Yalnız mavileri çıkacak ha. Onu orada bir şey yapsak güzel olabilir.
Bir bakayım adamlar ne yapıyor mavide.
Korkma.
Oh! <laughs> Dedi lan ben buna dalsam mıydı acaba diye. Geç bir karar verdi orada ama. Vur vur. Ah vuramadık.
Kara göründü.
Tamamdır. Zed burada. Zed peşimde. Mutant Zed peşimi bırak.
Kulaç öndeyim.
Ne oluyor oğlum? Asist alamadım ya. Ne kadar hızlı kesti bizimkiler ya. Helal olur. Keyiflendim. Harbiden şu anda şu anda çok keyiflendim ya. Atayım mı ultiyi? Hop! Selamünaleyküm. <laughs> Bana da atın please.
Korkma.
Orada orada şey ya. Dur. Maden suyu şişesine oturup ölmeyi bekledi. <laughs> Harbiden öyle oldu yani orada. Bir geri. Ya bir yüz altında toplasaymışız keşke. Dur. Şunu bekleme süresi azalma alacağım. Bir tane de şuradan kitap alalım, okuruz.
Yakalayamaz ki.
Helal lan. Helal lan. Ben bizim maviyi de gömeyim mi yol üstü? Gömeyim ya. Rahat. Zed'e karşı bu arada hani e, sizin gölgenizi E'lerinizden kaçmak için kullandığı bir Zed'e karşı oynarsanız eğer, dediğim gibi ilk W fullleyin. W fulllediğinizde adamla yüz yüze çarpışıyorsunuz. Yani yeteneklerinden kaçıp böyle bıçaklarından kaçıp düz vurmaya çalışın. Bol bol W'nuz açıkken. W açık değilken zaten savaşmayın. Böyle de bir taktik izleyebilirsiniz. Aynı zamanda E ile Z ultisi silinebiliyor. Fizz E'si ile çok en doğru zamanda atılırsa, tam böyle Z dediği anda şöyle bir atarsanız Z'nin ultisini tamamen siliyor. Silebiliyor yani. Dur bir deneyelim hatta. At ultini. Adamın ultisi yok mu ya? <laughs> E atmadım adamın o olayı deneyelim diye adam ultisi at, atmış galiba, ultisi yoktu. Buradan kaçtığımı düşünüyorum.
O, o, o şekilde Zed'in ultisinin üzerinizdeki işaretine kadar her şeyini silebiliyorsunuz. Öyle bir olay var. Onu da söyleyeyim. Ee, biz de alalım, şapka alalım ya. Şapka, şapka candır. Şapka keyifli. Helal lan Luci. Luci, Luci yardırıyor. Luci'nin de bu arada nerflenecek. Çok yüksek ihtimalle yine. Q'sunun hasarı ve Q'sunun hasar artış oranı sanıyorum öyle bir olay vardı. Bence E'si de nerflenmeli ya da direkt olarak Karabalta e, menzili karakterlerden nerflenmeli. Oo. Sağlam flash. Ben buraya da dalarım ya. <laughs> Dünyanın en iyi şeni. Şöyle yardıralım abi. Kardeş üzerimde Morgana kalkanı var. Sersemletmeni yemek. Nice. Al dayı şuraya da. Almıyoruz mu? Lan oğlum alaydınız şurayı ha. Bir canı kaldı, kimse vurmadı ya lan.
Kara göründü.
Oo. Vallahi görmedim. Doğru atmış olsa ölürdüm. Ben şöyle bir ultisini keyifle izlemek istiyorum ya. Ultisini keyifle izlemek istiyorum. Oo. Tatlıymış. Aslında var ya, galiba şey yok bir tek. Konuşma konuşma değişiklikleri yok. Efsanevi kostümlerde de yine aynı çünkü her şeyi. Ne değişiyor ki başka? Bütün yetenekleri değişmiş tip olarak. Yeteneklerin sesleri de değişmiş. Konuşma sesleri değişmemiş bir tek. Hani efsanevi kostümlerde başka ki ee, bu özelliklere sahip olmayan bir sürü efsanevi kostüm var bildiğimiz. Eski efsanevi kostümlerde yani Legendary'lerde. Güzel ya. Ben belki biraz daha indirimle çıkar falan bin üç yüz elliyi dokuz yüz yetmiş beşe çözerim diye düşündüm de o kadar da abartma demiş Rito kardeşimiz. bin üç yüz elliye satıyorlar. Geliyorum oraya. Na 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 na.
Ra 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 ra. Ra ra ra. Ra ra ra. Lan oğlum ben pen, penta alma ümidiyle girmiştim oraya ya.
Yakalayamaz ki.
Penta alma ümidiyle girmiştim oraya, pek hoş olmadı. <laughs>
Hazırım.
Kaç A P veriyor? Çok.
Korkma.
Oo. O kadar değil.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Z, Z ateş ediyor.
İster misin?
Hop. Temiz. Selamun aleyküm Z kardeş. Gölgen yoktu en son. Döndüğünü de sanmıyorum. Güzel bir flash. Başarılı.
Yakalayamaz ki.
G G well played. Elinize sağlık diyelim. Yazamadım. Ee, <laughs> keyifliydi ya, eğlenceliydi. Harbiden eğlenceliydi. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu bol bol parmak atarsanız sevinirim. Bir sonraki Bir sonraki videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu herhangi bir serinin bölümü değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Çok teşekkürler yeniden.